들어온 제보에 따르면 비행기는
Güney Kore Ulaştırma Bakanlığı 175 yolcu ve 6 mürettebatı taşıyan 7C 2216 sefer sayılı uçağın Tayland'ın başkenti Bangkok'tan kalkışından hemen sonra yerel saatle 9'da ülkenin güneyindeki havaalanına iniş yapması sırasında meydana geldiğini bildirdi. Uçakta tekrar hatırlatalım 175 yolcu ve 6 mürettebat bulunuyordu.
들어온 제보에 따르면 비행기는 착륙 중에 랜딩기어가 내려오지 않았고 착륙한 뒤 활주로를 이탈해 공항 담장 끝까지 가 폭발했다고 합니다.
İlk belirlemelere göre kazada 85 kişi hayatını kaybetti. Güney Kore Ulaştırma Bakanlığı'ndan da bir açıklama geldi.
다시 한번 전해드리겠습니다. 오늘 오전 9시 10분쯤 전남 무안공항
Uçaktaki yolcular arasında 2 Tayland vatandaşı bulunuyordu. Geri kalanlarınsa Güney Koreli olduğu tahmin ediliyor. Uçağın Jeju Air'e ait Boeing 737-800 tipi bir jet olduğu ve havayolu sözcüsünün yaptığı açıklamaya göre kazayla ilgili ayrıntılar, can kayıpları ve kazanın tam olarak sebebi araştırılıyor.
들어온 제보에 따르면 비행기는 착륙 중에 랜딩기어가 내려오지 않았고 착륙한 뒤 활주로를 이탈해 공항 담장 끝까지 가 폭발했다고 합니다. 다시 한번 전해드리겠습니다. 오늘 오전 9시 10분쯤 전남 무안공항.